Merhaba değerli dostlarım. Yenigün TV'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün sığırlarda sık soluma konusunu ele alacağız. Sığırlar bazen şeklinde böyle sık soluk alıp verirler. Yani işte 40-50 kez dakikada 40-50 kez soluk alıp veren bir hayvan birdenbire 80-100 kere olabiliyor bu soluk alıp vermede. Bu anormal tabii. Yani demek ki işte 50-60'a kadar iyi. Ondan sonrası anormal. Ve 80 üzerine çıktığı zaman mutlaka bir sorun var demektir. Böyle bir durum bize bir şey işaret eder. Yani bir solunumla ilgili bir şey işaret eder. Mutlaka diğer belirtilerle beraber konuyu ele almak lazım. Diğer belirtilerle. Şimdi sık solumaya eşlik eden başka belirtiler de olabilir. Örneğin ağızda köpük, salya akışı, ağzını açarak soluma, dili dışarı çıkarma, yatmayı değil ayakta durmayı tercih etme, yem yememe, başı ileriye doğru uzatma, durgunluk gibi belirtiler eşlik eder bu sık solumaya. Ve bazen de böyle serbest sistemde olan damlarda, ahırlarda hayvanların belli bir yere öbekleştiği görülür. Örneğin sıcak, çok sıcak havalarda serin buldukları veya işte hava akışının iyi olduğu bir yere kendilerini atarlar. Orada olmayı tercih ederler. Öbekleşme diyoruz yani buna. Özellikle sıcak stresiyle ilgili. Sık solunum ile birlikte gözlenen en önemli belirti de yetiştiriciler arasında çok kullanılan bir sözdür. Karnını dövüyor. Karnını dövme. Bu karnını dövme tabir ettikleri, yani bizim tıbbi olarak diyafram soluması adını verdiğimiz durum. Diyaframıyla soluk alıp veriyor. Sık soluma ve karnın dövme söz konusu ise hemen bakmak lazım. Öksürük ve burun akıntısı var mı? Öksürük var mı? Burun akıntısı var mı? Çünkü sık soluma solunum yolu enfeksiyonlarında da karşımıza çıkıyor. Acaba onunla mı ilgili?
Ayırıcı tanı açısından da acaba sık soluma hangi hastalıkların belirtisi olabilir diye bakalım. Örneğin solunum yolu enfeksiyonları demiştik. Sıcak stresi, evet sıcak stresi sık solumaya sebep olur. Kalp sorunları, kalple ilgili bir sorun varsa, karın şişliği, karnı şiştiği zaman yukarıya doğru akciğerlere, hatta kalbe bile basınç yapar o karın şişliği. Özellikle akciğerlerin bazı bölümlerine önemli ölçüde basınç yapar. Ve bir de nakliyelerde, uzun ve sıkışık nakliyelerde, bir de sıcak havalarda yapılan nakliyelerde yine sık soluma görürüz. Demek ki solunum yolu enfeksiyonları, sıcak stresi, kalp sorunları, karın şişliği ve uzun sıkışık nakliyeler sık solumaya sebep olur. Sıcak aylarda ilk akla gelmesi gereken ısı stresidir. Her zaman burun akıntısı ve öksürük gibi belirtilerin olup olmadığına da bakmak lazım. Yani ısı stresi mi soluyor, gerçekten bir solunum yolu enfeksiyonları var. Bu çok karıştırılıyor. Hatta ben çok da gördüm. Tedavi de yapılıyor. Solunum yolu enfeksiyonuymuş gibi tedavi de yapılıyor. Veteriner hekim muayene ederken tabii kalbi ve kulaklıkla ciğerleri dinlediğinde, stetoskopla dinlediğinde ayırıcı tanıya ulaşırız. Yani faydası olur bizim için. Sıcak stresinde rektal ısı yükseleceği için, yani arka taraftan alınan ısı yükseleceği için ısı stresiyle solunum yolu enfeksiyonları arasında ateş almak suretiyle bir ayırıcı tanıya gidilmesi zordur. Çünkü onda da, yani solunum yolu enfeksiyonunda da ateş yükselmiş olabilir. Sıcak stresinde de ateş yükselmiş olabilir. Dolayısıyla o bize ayırıcı tanıda fayda etmez. Diğer belirtileri, yani yukarıda saydığım diğer belirtileri gözlemek lazım. Bir de veteriner hekimin kulaklıkla dinlemesi lazım. Stetoskopla yani. Solunum sıklığı, yani hızlı soluk alıp verme, buzağlarda da bir sorundur. Yeni doğmuş olan buzağı böyle göğüs kemiği üzerine, göğüs üzerine yatırılır ve izlenir. Burun delikleri temizlenir. Kesinlikle arka ayaklarından, arka bacaklarından asılmaz. Şimdi bu çok yaygın bir durum. Çünkü yani eskiden, çok eski yıllarda öyle bir bilgi vardı. Arka ayaklarından asar, hani burnundaki şeyler, akıntı varsa aksın gitsin gibisinden. Fakat bu arada tabii diğer iç organlar, yani karın boşluğundaki iç organlar, göğüs boşluğundaki iç organları sıkıştırır.
Ve bu uygulama eskide kaldı. Artık yapılmıyor. Yapılmaması lazım daha doğrusu. Karın içi organların akciğere baskı yapması sebebiyle de bu uygulama son yıllarda terk edilmiştir. Yeni doğan buzağının derhal soluk alıp vermesini sağlamamız lazım. Onun için de böyle bir saman çöpüyle şöyle hafifçe burun içi gıdıklanır. Burun içi gıdıklanır ki yapsın ve soluk alıp vermeye çabucak başlasın diye. Böyle bir uyarımla buzağı soluk alıp vermeye başlar ve ilk 20 dakika hızlı bir solunum görülebilir. İlk 20 dakika. Bu 20 dakika nedir? Yeni dünyaya gelmiş bir buzağının oksijen karbondioksit dengesini ayarlamasıdır. Bu dengeyi kurabilmek için ilk 20 dakika <laughs> sık solur ve böylece kan gazlarını normale çevirmeye çalışır. Sık ve hızlı soluma 20 dakikadan daha fazla devam ederse o zaman bir sorun olup olmadığı kontrol edilmelidir. Çünkü ciğerine yavru suları da kaçmış olabilir belki. Yani onu bir kontrol etmek lazım. Ama ilk 20 dakika çok önemli değil sık soluma. Ondan sonra devam etmemesi istenir. Sıcak stresinde doğan buzağlar bu durumdan çok etkilenirler. Sıcakta doğan buzağlar çok etkilenirler. Eğer buzağı uyuyorsa, keyifli bir şekilde uyuyorsa ya da oynuyorsa bir sorun yoktur. Ama buzağı ayakta duruyor ise ve kafasını böyle bir yere dayamışsa, düşünceli bir halde gibi böyle kafasını bir yere dayamışsa bu durum anormaldir. Buzağının kendini iyi hissetmediğini gösterir bu durum. Hızlı soluyan sığırlarda eğer öksürük ve burun akıntısı yoksa, çevre sıcaklığı da yüksekse sıcak stresinden şüphe edelim. Zaten sıcak stresi şüphe etmeye gerek yok. Kendini belirgin bir şekilde gösterir. %50 nem oranında, ki nemle de sıcak stresinin ilgisi var. %50 nem oranında da 22 derecenin üzerinde sıcak stresi başlar. Ama nem oranı yüksekse 20 derecede başlar. Çevre sıcaklığı 32 dereceden yüksekse sıcak stresi artık ısı vurmasına, sıcak çarpmasına doğru gider. Nem ve sıcaklık birlikte yüksekse ölümde söz konusu olabilir. Çünkü 32 dereceden yüksekse ve nem de yüksekse bu sefer iş sıcak stresi ısı vurmasına dönüşüyor.
Zaten çevre sıcaklığı 32 dereceden fazlaysa ve nem de yüksekse biz daha fazla hayvanların etkilendiğini biliyoruz. İnsanlarda da böyle. Hatta 32 dereceyi beklemeden 30 derecede bile bu sorun ortaya çıkabilir. Bu durumu önlemek için bir kere hayvanların suya çok rahat erişiyor olması lazım. Suya ulaşmalarında bir engel olmaması lazım. Kana kana bol bol su içebilmeliler. Bir gölgelik altında olmaları gerekir. Fan ve duş sistemleriyle de serinlik sağlamalıyız. Şimdi yıkadıklarını görüyorum bazı arkadaşlar. Tek başına yıkama çok büyük bir fayda sağlamıyor. Çünkü bir de evaporatif soğutma dediğimiz şekilde ıslak bir yere doğru şöyle bir pervaneyle, fanla, ventilatörle serinletmek lazım. Yani tek başına yıkamak çok az bir fayda sağlıyor. Sıcak stresinde sığırların yaşadığı en büyük sorun metabolik asidoz. Bunun dışında sığırlar susuzluk çekiyor. Yani dehidrasyon dediğimiz olay ve immün sistem sorunları ile de karşı karşıya kalıyorlar. İmmün sistemi bozan da streste salgılanan hormon, yani kortizol hormonu. İmmün sistemi baskı altına alıyor. Yani hayvan direncini kaybediyor. Fan ve duş sistemleriyle serinletmeye ek olarak öneri sodyum bikarbonat, yemek sodasının yemlere katılması. Sodyum bikarbonat yemlere katılması ilave olarak. Eğer katılıyorsa da biraz daha miktarın yükseltilmesi. Örneğin kış aylarında 100 gram günde hayvan başına hesap ediliyorsa yaz aylarında işte inekler için diyelim 200 gram günde. Yaz aylarında 200 gram günde. Susuzlukla mücadele ve ozmoz dengesinin sağlanması için yemlere betain, öteki adıyla trimetilglisin katılması büyük yarar sağlar. Trimetilglisinin o ozmoz dengesini kurma gibi bir faydası var. Sıcak havalarda yemlere iz mineral katılmasının ayrıca büyük faydası var. Selenyum, çinko, bakır, manganez. Selenyum, çinko, bakır, manganez. Bunların özellikle katılması lazım veya yedili karma olabilir iz mineraller. Onların hepsinin yedisinin birden katılmasında fayda var. Ayrıca B1 vitamini, tiamin katılması öneriliyor. Niasin ve metionin katılması öneriliyor. Sıcak stresiyle mücadelede bunlar başarıyı arttırıyor.
A, D, E ve C vitaminleriyle desteklemenin de büyük faydası var sıcak stresiyle mücadelede. Zaten A, D, E vitaminleri genel olarak kombine bir şekilde enjeksiyon olarak Türkiye'de çok kullanılıyor. Bunların doğrudan doğruya yemlerle verilmesi, C vitamini de içinde olmak üzere verilmesi uygun. Sık soluyan sığırların sıcak stresi altında olduklarını anlayarak yukarıda sayılan uygulamaları yapmak verim düşüklüğünü de önleyeceği gibi, çünkü verim düşüklüğü çok başta gelen bir sorun. Süt miktarı azaldığı gibi süt yağı miktarı da azalıyor. Fakat bunun arkasından gelecek olan topallık ve döl tutmama sorunlarını da önlemiş oluruz. Yani sıcak stresini önlersek ileride yaşanacak olan topallık ve döl tutmama sorunlarını da önlemiş oluruz. Hatta daha ileri vakalarda hayvanı kaybediyoruz. Yani çatladı öldü dedikleri tarzda. Yani sıcaktan çatladı öldü denen tarzda hayvan ölmesi de söz konusu. Onun için onu da önlemiş oluruz. Yani sıcak stresiyle mücadele etmenin her yolunu, serinletmeden yem katkısına kadar her yolunu kullanmalıyız. Evet, bu sığırlarda sık soluma konusunu da bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Hepinize iyi günler dilerim, mutlu günler dilerim değerli dostlarım.